Bir damla olmak. Bir damla olmak. Küçücük bir damla. İçinde sevgiyi, şefkati, yardımseverliği, tebessümü, samimiyeti ve daha nice güzellikleri barındıran küçücük bir damla. Ve böylesine bir damla olup düşmek susayan tüm gönüllere. Nasıl bir damla suya düşünce etrafında dalgalar oluşursa, biz de düştüğümüz yere yayalım istiyoruz güzel olan her şeyi. Derdimiz sadece su vermek değil, derdimiz susayan gönüllere su serpmek. Derdimiz umut olmak umudunu yitirene ya da yitirmeyene. Derdimiz sevgi tohumu saçmak çorak kalmış tüm gönüllere. Ve aslında derdimiz bir damla olup karışmak insanlık denizine.